Misafirler şimdi de konuşmalarını yapması için değişim ve dönüşümün mimarı, Erzurum'da kültür ve sanat hayatına yön veren, sanatın ve sanatçının dostu Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Beyefendi'nin kürsüyü teşriflerini arz edelim. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli bakanımız, milletvekilimiz, çok kıymetli ilçe kaymakamımız, il jandarma komutanımız, Trabzon müftümüz, Narman Belediye Başkanımız, Bursa Yıldırım Belediye Başkanımız ve yine çok kıymetli iş adamımız Erkan Aydın Bey ve yine Aşık Hüseyin Sümmani büyüğümüz, çok kıymetli aşıklarımız, kıymetli meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, uzaktan yakından teşrif eden çok kıymetli davetler, çok kıymetli Narmanlılar, Erzurumlular, ben de böyle güzel bir günde hepinizi hürmet, muhabbet, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Aşıklık geleneğinin büyük üstadlarından Aşık Sümmani'yi anmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Önce hem Aşık Sümmani'ye hem de bütün aşıklarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii aşıklık geleneği bölgemizin en önemli kültür hazinelerinden birisidir. Tabii Erzurum de- deyince akla kültür faaliyetleri gelir. Gerek sözlü kültür, gerekse yaşayan kültür ve tarihi eserler. İşte bizler de ses gelmiyor mu? Şu öbür mikrofonu verin bana. İşte bugünkü buluşmamızda Aşık Sümmani'yi hem anacağız, hem onun deyişlerini, hem aşıklarımızı hep beraber burada dinleyeceğiz. Tabii aşıklık geleneği bölgemizin en önemli sözlü kültürlerinden biridir. Bizler biliyoruz ki milletler kültürleriyle yaşar. Adet, gelenek, görenekleriyle yaşar. Eğer bir millet geçmişine ne kadar önem verir, geçmişinin kültürünü, tarihini, törelerini güne taşır, onları daha da güzelleştirerek geleceğe devrederse o millet uzun ömürlü olur. Biz de bir vesile bugün burada Aşık Sümmani anmak üzere toplandık.
İşte hepimizin duyduğu, bildiği Ablak Taşı önünde bu töreni yapıyoruz. Tabi Aşık Sümmani aynen Yunus Emre gibi, aynen Aşık Veysel gibi, aynen diğer edebiyatçılarımız gibi tarihe mal olmuş, hatta sadece Erzurum'a değil, ülkemize ve ünvanı ta ülkeler arası yayılmış bir halk ozanımız. Onun için burada toplandık. Onun sözlerinden ibret almaya, onların sözlerinden ders almaya da gayret ediyoruz. Aşıklarımız bir yazılı bilgiden beslenen değil, oturdukları andan itibaren yine Allah'ın verdiği bir yetenekle, bir hikmetle sözlerini söylerler. Zaman zaman hicvederler, zaman zaman methederler, zaman zaman eleştirirler ve bunları dinleriz. Buradan ifade ediyorum. Göreve geldiğimiz andan itibaren aşıklarımıza büyük bir önem verdik. Kalemizin hemen yanı başında bir aşıklar kültür evi oluşturduk. İnşallah yakında kurdelasını hep beraber keseceğiz. Ve bu aşıklar evimizin ismini de buradan ilan ediyorum. Aşık Sümmani Kültür Evi. Hemen altında da Aşıklar Kültür Evi olarak inşallah buradan ifade ediyorum. Ve tekrar hayırla yad ediyorum. Rahmetle anıyorum. Emeği geçen Narman Belediye Başkanımıza ve iş adamımız, değerli kardeşimiz Erkan Aydın Bey'e, Trabzon Müftümüze,